Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Sevgiler, saygılar. Şimdi pazara başlangıcına gidiyoruz. Bakın burası Pendik sahil yolu karşısı. Çok güzel ya. <laughs> Evet, çok güzel. Çok da hava da çok güzel. Harika bir havada. Şimdi pazara gireceğiz. Allah izin verirse şunu geçelim. Bakın. Harika güzel. Pendik. Pendik pazarına giriş yapıyoruz.
Ha, tamam canım ya. Selam söyle, ben, selam söyle, kendinize iyi bakın.
Şimdi fiyatlara bakalım bakalım fiyatlar nicedir. Çekebildiğim kadar size çekim yapacağım. Evet, pazarı gördünüz. Görüyorsunuzdur. Pazara giriş yapıyoruz. Evet. Burası otopark galiba. Galiba değil, otopark. Evet. Sanırsam oldukça kalabalık. Çekebildiğim kadar size çekim yapacağım. Evet. Girişten başladık. Evet, burası giyim yeri. Gördüğünüz gibi. Annemler de arkada geliyorlar. Annemleri bekliyorum. Şimdi tek girersem kaybolur falan. Kaybolurum, annemleri bekleyeyim. Nereden giriş yapalım? Okey. Tamam, başladım. Evet arkadaşlar, çekimlerime başlıyoruz. Haydi bismillah. Burası giyim yeri. Cıvıl cıvıl, rengarenk. Ne kadar güzel. Ne alırsan elli T L. Buradan başlamış bulunduk. Buradan çekimlerime başladım.
Çok güzel bebek kıyafetleri. Ay rengarenk. <laughs> Annemler arkada kaldı da onlara baktım.
Sen aldın mı onu?
Çok kalabalık. Annemleri her an kaybedebilirim. Tüller var. Salatalıklar on beş T L. Domatesler yirmi beş T L.
Lezzetli.
Çeri domates var on sekiz T L. Annemleri de kaybetmeyeyim arkadaşlar.
Abla seç al çeri abla. on sekiz oldu.
Annemler geliyor. Kaybetmeyeyim diye geri döndüm. Geliyorlar. Evet, kaldığımız yerden devam.
En başındayız galiba.
Çilek var kırk T L. Mandalina otuz, otuz T L.
Patlıcan otuz, kabak otuz. Şöyle ben ufak ufak çekimini yapayım. Çiçekler çok güzel. Şöyle zeytinlere bakın. kırk T L, elli T L. Çeşit çeşit. Ne ararsan var. Ortalama elli T L, kırk T L. Şöyle dönelim. Hı, doğru dönmüşüz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar tekrardan. Şöyle peynirlere bakalım.
Şeyle geldi arkadaşıyla beraber. seksen arkadaşı sildirdi, elli de kendi verdi.
yüz otuz, yüz on. Bakıyorum. Ah, evet. Evet. Patatesin fiyatına bakalım. beş kilosu elli T L. Soğanın kilosu yirmi T L, on beş T L. Şöyle. Ispanağın kilosu on üç, on üç T L. Pırasa on iki. Bakla otuz beş. Fasulye var yetmiş T L. kırk T L biber. Yine yirmi beş T L patlıcan. Bakın kilo yirmi T L ama çok güzel. Çok güzel. Harika. Kalite kalite değişiyor yani.
Yumurtalar var. Bakın. Tane on beş T L. Güzel. Çok güzel. Biberin kilosu yirmi beş T L. Ben çekim yapıyorum. Annemler alışveriş yapıyor arkadaşlar. Yapıyorlar, şuradalar. Ben yavaş yavaş çekimimi yapıyorum. Lokumlar. İstediğin şekil fındıklı, cevizli. Harika güzel be. <laughs> Baldo pirincin kilosu kırk beş T L'ymiş.
Abla gel sana bal satayım.
Hı.
Gel gel. Hakiki bal.
Sağ ol, sağ ol. Sağ olasın. Bakacağım. Ekmeklere bakın. Kuru patlıcan, kuru biber, isot, biber, erik var. yetmiş beş T L üzüm kilosu. Çok güzel. Elmanın kilosu seçal diyor. on T L. Çok güzel ya. Pazar çok uygun oluyor ya.
on liraya, on liraya.
Gerçekten pazar çok uygun oluyor. Güzel. Of, lahanalara bakın. Tam dolmalık. Yemin ederim tam dolmalık. Bakın yedi buçuk lira bakın. Yedi buçuk. Çok güzel. Yedi buçuk. Lahana harika. Ekmekler var.
Vallahi çok güzel. Organik. Organik siyah ekmekmiş arkadaşlar. Organik. İnanmazsınız sırgan bile var. Bakın sırgan. Harika güzel. Pazılar. Tekrar lahanalar. Aa, beş T L. Bir demet. Bir demet lahana beş T L. Bakın.
on liraydı beş lira abla.
Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Harika. Arkadaşlar annemleri de kaybetmeyin. Aa, size balık fiyatları. Aa,
Abi bir buçuk kilo yüz lira, bir buçuk kilo yüz lira.
yetmiş T L, otuz beş T L, İstavrit yetmiş T L.
Balıklarımız çok güzel. Karadeniz'de somon akını var. Karadeniz'de somon akını var. Karadeniz'de somon akını var.
Işıktan dolayı biraz yılt yılt ediyor.
Somon balığı kaçmaz. Bu somon kaçmaz. Bu somon kaçmaz. Çok güzel kılçıklarını alırız. Evet. İçi aynı. Turuncu. Bu da
Şöyle mantarlar var bakın. yetmiş T L kilosu mantarın. yetmiş T L. Güzel.
Çok olur ya.
Acayip kalabalık.
Domates kaç lira?
Kilosu yirmi iki T L. Muzun. Çilek otuz beş T L. Kilo on beş T L. Mandalina.
Gidiyorum abi, dönüşte uğrarım.
Burası gene peynirli beş tane günlük yufka yirmi T L. beş tane günlük yufka. Çok güzel.
Müthiş kalabalık. Sesim biraz az geliyor olabilir. Nar on beş T L. Amasya elması bakın. Amasya kütür kütür. Bu da on beş T L. Amasya. Kabaklar, soyulmuş kabak yirmi beş T L. Müthiş kalabalık. Çekebildiğim kadar çekiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz?
Yok yok değil abla.
Bazen çok kalabalık oluyor.
Onun komşu ya.
Sarımsaklar var, kabaklar var yine. Malına göre fiyatlar değişiyor yani. Ha, on beş T L. Portakal on beş T L.
Sert sulu bu, yumuşak olmaz mı?
Güzel.
Vallahi yeşil de var, sarısı da olarak aynı.
Patates on T L.
Anneni sen doyuramamışsın demiş.
Bazı yerde öyle on iki T L. Mandalina, yani gene çilek otuz T L. Fiyatlar değişiyor yani. Mal dediğim gibi kalitesine göre falan değişiyor. Burada domates seç al diyor. Kilo on dört T L. Fiyatlar iyi, fena değil. Bakın on üç T L armut. İyi, fena değil. yirmi üç T L patlıcan. Fiyatlar bunlardan ibaret. Neredeyse hepsini size gösteriyorum. Biber gene beş, yirmi beş T L. Gene lahana beş, demeti beş, beş T L.
Taze tereyağı köyden, taze tereyağı.
yedi, yedi lira. Burada dömet kıvırcık üç, demeti üç T L maydanoz. Nane altı T L. Limonun kilosu on T L. Havuç kilo on yedi T L.
on lira, domates on lira, domates on lira, domates on lira.
Yine pırasa on üç. Aha bakın on T L'ye kilosu domatesi. Harika güzel.
on lira, domates on lira yaptık.
Taş, taş gibi. Çok güzel. Çok harika.
Abi bal gibi mandalina on lira.
Daha pahalı demek.
Muzun kilosu burada yirmi T L, yirmi beş T L.
Ya ortalama fiyatlar güzel, fena değil. Güzel, fena değil. Şurada bir değişik bir şey. Bezelye galiba o da. Aha, aynen. Be- bezelye, yanlış görmüyorsam evet, bezelye yirmi beş T L. Bu da çok güzel. Bu da güzel. Bıçaklar Solingen'in bıçakları. Tanesi herhalde. Evet. Tanesi yirmi T L'ymiş. Aynen. Meyve, meyve sebze bıçakları yirmişer T L. Epey güzel. Annemler ileride. Onları da kaybetmemek için gözümden kaçırmayayım. İşte arkadaşlar fiyatlar aşağı yukarı hepsini neredeyse size gösterdim. Güzel, fena değil. Dut kuruları altmış T L galiba. Öyle görüyorum. Hurmalar var. Şöyle dönelim.
Üç parça yüz lira, üç parça yüz. Üç parça yüz lira, üç parça yüz lira.
Paket yirmi T L'ymiş çoraplar.
Dur oğlum ben vereceğim.
İkişer tane. Ne tarafa doğru gidelim anne?
Gökhan nerede? Alsana Gökhan.
Gökhan burada. Seçsin seçsin. Şey, bu tarafa doğru mu gideceğiz? Ha tamam, okey. Haydi. Birbirimizi kaybetmeyelim. Evet. Biraz daha devam edeyim. İstiyorum ki bütün fiyatları görün. Ona göre hesabınızı yapıp çıkarsınız pazara. <laughs> Hurmanın kilosu iki yüz T L arkadaşlar. iki yüz. İncirin kilosu yüz. Mürdüm eriğinin kilosu yüz.
Cezerye mi bu?
Cezerye galiba anne, evet.
Bu cezerye mi? Kaça bu cezerye?
Bakın. Çok güzel. Harika güzel. Pazar çok iyi oluyor, uygun oluyor. Herkese göre her şey var. Teyze de bir yan çaktı. Evet işte. Pazar fiyatları neredeyse bunlardan ibaret.
O kadar verdim zaten.
Köy, köy yumurtası diyor bakın. Tanesi üç T L. Çok güzel. Mandıra yumurtası diyorlar. Bakın sanki yeşil, yeşil yeşil. Rengi yeşil sanki. Of arkadaşlar şuraya bakın. En çok sevdiğim reyon. Turşu reyonu, turşu. Ee, Allah. Harika görünüyor. Bakar mısınız? Ne kadar turşunun kilosu? altmış. altmış lira. Duydunuz, altmış lira.
Ver şu yüz elliyi. Ne kendi kendime.
Turşunun kilosu altmış. Dönüşte alalım ondan. <laughs> Arkadaşlar bir güzel kokuyor. Of harika. Teyzeler söyleniyor. <laughs>
Evet, taze enginar.
Taze enginar. Tanesi on T L. Taze enginar.
Abla buyurun. Çok taze enginar.
Zor da olsa size biraz çekim yaptım arkadaşlar. <laughs> Çok kalabalık. Kalabalık olmasa.
Tek gelir gezerim. Ee,
Ee, İşte fiyatlar bunlardan ibaret. Ha, karnabahar kilosu yedi lira. Kilo yedi. Bunlar pekmezler. Tekrardan hamsinin kilosu bakın altmış T L. Hamsinin kilosu. Değişmiyor. Her yerde altmış T L. Büyük balıklar tanesi yirmi beş, yirmi beş T L gördüğünüz gibi. Biraz çekimlerim zor oluyor ama çekmeye çalışıyorum. yirmi beş T L diyor. Pardon. Annemler nerede? İşte ortalama fiyatlar böyle arkadaşlar. Şimdilik videomu burada sonlandırayım. Tekrardan görüşmek üzere diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Yaşar ne taraftaydı?